Bugs Bunny ile ilgili ilginç 12 şey. İşte Bugs Bunny hakkında duyduğunuzda şaşırabileceğiniz 12 gerçek. Çizgi film seven çoğu kişinin gönlünde taht kuran Looney Tunes karakterlerinden Bugs Bunny. Eğlenceli maceraları ve zekice esprileriyle yıllardır izleyicileri büyülüyor. Peki, bu ünlü tavşan hakkında ne kadar bilgi sahibisiniz? İşte, Bugs Bunny hakkında sizi şaşırtabilecek 12 gerçek. Bugs Bunny, çizgi film dünyasının en tanınmış ve sevilen karakterlerinden biri. Ancak, bu sevimli tavşanın perde arkasında pek de bilinmeyen birçok ilginç gerçek yatıyor. Haberimizde sizin için Bugs Bunny'nin tesadüfen ortaya çıkmasından dövüşü kaç kez kaybettiğine kadar onun hakkında bilmiyor olabileceğiniz birçok detayı derledik. İşte, detaylar. 1. Tesadüfen ortaya çıkan bir karakterdi Bugs Bunny, bir nevi tesadüfen ortaya çıktı. Warner Bros. Daffy Duck karakteri ile başarılı olunca şakalarından bazılarını yeni bir kısa filmde yeniden kullanmak istedi. Şirketten birisi, ördeğe tavşan kostümü giydirmelerini önerdi ve Bugs Bunny doğdu. 30 Nisan 1938'de Bugs Bunny, Porky's Hare Hunt filminde Porky Pig karakteriyle birlikte ortaya çıktı ve gerisi tarih oldu. Gördüğünüz gibi Bugs'ın bu versiyonu bugün bildiğimiz versiyona hiç benzemiyor. 2. Bugs Bunny'nin zorba gibi görünmemesi için uğraşıldı. Yaratıcılar, Bugs'ın zorba gibi görünmemesini sağlamak konusunda gerçekten endişeliydi. Dövüşü Bugs'ın başlatmaması, yalnızca kendisini rahatsız eden insanlara karşı savunma yapıyor olması yazılı olmayan bir kuraldı. Bu nedenle kısa filmlerin çoğu, Elmer Fudd, baş düşmanı olan avcı veya Daffy Duck kavga etmeye başlamadan önce Bugs'ın kendi işiyle ilgileniyor olmasıyla başlıyor. 3. Dövüşü sadece 4 kez kaybetti. Bugs Bunny nadiren kaybeden bir karakterdir. Cecil Turtle her zaman Bugs'ı yener çünkü ikisinin kaplumbağa ve tavşan hikayesindeki gibi olması gerekir. Bu karakter dışında Bugs'a karşı kazanan diğer ikili bir gremlin ve isimsiz bir faredir. Ayrıca, What's Opera Dog filminde baş düşmanı Elmer Fudd'a yalnızca bir kez yenildi. 4. Bugs Bunny yaban tavşanı değildir, sadece tavşandır Bugs Bunny. İlk olarak A Wild Hare, Vahşi Bir Yaban Tavşanı adlı çizgi filmde ortaya çıkmış olsa da biyolojik olarak bir yaban tavşanı değil, tavşandır. Yaban tavşanları yer altında yaşamaz. Kürk renkleri değişir. Ayrıca dallar ve kabuklarla beslenir. Buna karşın aynı Bugs Bunny çizgi filmlerindeki gibi tavşanlar ise ot ve sebzeleri, havuç gibi tercih eder. Ayrıca yer altında yaşarlar. Biyologlar Bugs'ın yaban tavşanı olmadığını söylese de, Looney Tunes evreninde bu terimler A Wild Hare çizgi filminde yaban tavşanı olarak bahsetmeleri gibi kuralsızca kullanılabilir.
5. Seslendirmeni gerçekten havuç yiyordu. Blanch'ın karaktere o kadar büründüğü biliniyordu ki, sesi daha gerçekçi hale getirmek için kayıt seansları sırasında havuç yiyordu. Havucun çiğnenmesi gibi ses çıkarabilecek başka bir yiyecek yok olmadığı için Blanche, Bugs Bunny'nin havuç yediği her yerde kendisi de havuç yiyordu. 6. Yıldızını Mickey Mouse'tan 7 yıl sonra aldı Bugs Bunny. Hollywood Walk of Fame'de, şöhret kaldırımı yıldızında, imrenilen bir yıldıza sahip olan ilk iki çizgi film karakterinden biridir. Bugs yıldızını 1985'te, rakibi çizgi film karakteri Mickey Mouse'tan sadece 7 yıl sonra aldı. Artık orada yıldızı olan 17 kurgusal karakterden biridir. 7. Mickey Mouse'tan önce pul üzerine yapıldı. Mickey Mouse, Hollywood Walk of Fame'de Bugs Bunny'yi geride bırakmış olabilir fakat Bugs Bunny, resmi ABD posta servisi pulunda görünen ilk çizgi film karakteriydi. Pul, ilk kez 1997'de piyasaya çıktı ve oldukça tartışma yaratmayı başardı. 8. Bir çizgi film karakteri için en çok filmde oynama rekoru Bugs Bunny'de. Ocak 2013 itibarıyla Bugs Bunny resmi olarak diğer çizgi film karakterlerinden daha fazla filmde rol aldı ve dünyada en çok canlandırılan 9 sinema kişiliği oldu. Bugs Bunny, Looney Tunes ve Merrie Melodies'in 160'tan fazla tiyatro animasyonlu kısa filminde rol aldı. Ayrıca en ikonik rolünün, ünlü basketbolcu Michael Jordan ile 1996 yapımı Space Jam'de Toon Squad'ın lideri olarak yer aldığı film olduğu düşünülüyor. 9. Havuç yeme alışkanlığı başka bir karakterden ilham alındı. Bugs'ın tavırlarına pek çok aktör ilham verdi ancak en belirgin olanı It Happened One Night filmindeki Clark Gable'ın Peter Warren adlı karakteriydi. Filmde Warren hızlı konuşan, şehirli bir muhabiri canlandırıyordu ve bir sahnede bir çite yaslanırken havuçları kemiriyordu. Tanıdık geliyor mu? 10. Seslendirmenini komadan kurtardı. Bugs Bunny, kendisini seslendiren Mel Blanch'ı dolaylı yoldan komadan kurtardı. 1961 yılında bilincini kaybetmesine sebep olan bir kaza geçirip komada kalan Blanche haftalarca uyanmadı. Doktorlardan bir tanesi odaya, "Bugs, Bugs Bunny, bugün nasılsın?" diye girince Blanche buna tepki vererek Bugs Bunny'in meşhur repliği olan "Hey, What's up Doc?" cümlesiyle karşılık vererek uyandı. 11. Adını animatöründen aldı. Bugs Bunny'nin orijinal tasarımcısı Ben Bugs Hardaway'iydi. İlk tasarımı yaparken karaktere Mutlu Tavşan adını verdi. Ancak Hardaway orijinal tasarımıyla uğraşırken çalışanlar yeni çizgi film karakterinden Bugs'ın Bunny'si olarak söz ediyorlardı. İsim ilgi gördü ve Warner Bros. Çizgi filmin ve karakterin adını Mutlu Tavşan'dan Bugs Bunny'e değiştirdi. 12. Amerika Deniz Kuvvetleri'nin onursal üyesidir. Bugs Bunny, bazı bölümlerde ABD Deniz Piyadelerinin mavi elbiselerini giyiyor gibi görünüyor.
Bu nedenle Deniz Kuvvetleri ona Fahri Deniz Uzman Çavuş unvanını verdi. Bugs ayrıca 2. Dünya Savaşı'nı takip eden yıllarda ABD Deniz Kuvvetleri'nin çeşitli tümenlerinin maskotu olarak da görev yaptı. Örneğin, 1943'ten 1946'ya kadar Bugs, Arizona'da bulunan Kingman Army Airfield'ın resmi maskotuydu.